Herkese merhabalar. Bir bakalım mı çarşamba günü bizi neler bekliyormuş? Ama geçmeden önce çok güzel bir haberim var senin için. 1 Ağustos'ta Kova burcuna gerçekleşen bir dolunay gerçekleşecek ve ben o dolunay gecesinde bir meditasyon atölyesi düzenleyeceğim hepimiz için. Sen de bu güzel atmosferden faydalanmak istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kaydını oluşturabilirsin. Ama dersen ki Hayriyeciğim bana birazcık anlatır mısın nedir bu diye sormak istersen, her dolunay gecesi meditasyon atölyesi düzenliyorum. Ve bu meditasyon atölyesi 1 saat sürüyor. Öyle 3-5 tane olumlama söyleyip kapattığımız bir meditasyon değil. Dolu dolu geçen bir meditasyon atölyesi. Dolunay'a özel astroloji yorumu tarot kartlarıyla ruh kartı, kişilik kartı yorumlanıyor. Dolunay'a özel olumlamalar, kodlamalar yapılıyor. Dolunay'a özel Esma-i Hüsna çalışmaları yapılıyor. Regresyon çalışması, nefes çalışması yapılıyor ve Reiki şifa çalışmasıyla mis gibi oluyoruz. Her ay o dolunaya özel bir meditasyon atölyesi olduğu için bu güzellikten kendini asla mahrum etmemeni nacizane tavsiye ederim. Ben de bu meditasyon atölyeleriyle inanılmaz ruhumun kaliteli haline geldiğini bilmeni istiyorum. Benimle birlikte yol alan o güzel arkadaşlarımızla sen de aramıza katılmak istersen beklerim, haberin olsun. Haydi bakalım çarşamba günü bizi neler bekliyormuş? Ay akrep vurgusuyla güne başlıyoruz. Akrebin varlığı madalyonun diğer yüzünü görebilme konusunda sistem sana destek atıyor olacak. Ama çok dikkat etmen gerekiyor. Bu süreçte birileri tarafından ay sen ne kadar takıntılısın dememeyi, denilmemesi de sağlaman gerekiyor. Akıllı olman gerekiyor. Ve ay akrepteyken Poseidon'la kavuşacak. Yani çok güzel bir farkındalık, çok güzel bir bilinç sıçraması ve aydınlanma yaşadığın bir gün olacak. Sana tavsiyem bu günün kıymetini çok iyi bil. Bazen böyle zamanlarda ben Poseidon'un varlığını şunu çok gözlemlemişimdir. Bir problem veriyor mesela. O problem bile hayırlı, farkındalıklı, senin için muazzam güzellikte bir şey oluyor. Sonuçta akrep vurgusundaki bir aydınlanma nasıl olur? Çok köksel, derinsel ve seni birazcık yıpratsa da o konuda bir ampul yanmasını sağlar. Lütfen tavsiyem bugünü asla kaçırma. Yaşadığın herhangi bir sorun varsa bile bu konuşmam aklına gelsin ve evet ben bugün bunu yaşıyorum ama acaba ne olacak? Hani neyi bilmem gerekiyor demeyi lütfen sağla kendin için. Şimdi Hidalgo devrede Hidalgo'nun varlığı Babayı mutlu etmek, baba figürünü mutlu etmek, hayatındaki bir patron olur, hayatındaki bir eril enerjiyi mutlu etmekle ilgili bir gündem yaşatabilir sana. Ya da birilerinin babasını mutlu etmesi sebebiyle ya da işte birilerinin birilerini mutlu etme sebebiyle senin belki de zor durumda kalmanla ilgili bir durum yaşayabilirsin. Lütfen dikkatli ol. Ama günün sonunda sen şunu söyleyeceksin. Ben sana söylemiştim. Ben sana söylemiştim. Bu cümleyi lütfen söyleyen sen ol, bir başkası söylemesin. Zaten söyletmeyeceğine eminim. Gayet de iyi dinlediğini düşünüyorum. Şimdi hissiyatlarımızın kuvvetli olduğu zamanlardan geçiyoruz. Bu da bizim için avantaj olacak. Bazen her şeyi bilmek tehlikeli olabilir ama kontrollü olduğu müddetçe hiç sorun yok. Bırak o akış gelsin, bırak o aydınlanma ayaklarına serilsin. Şimdi sıkıntılı bir şey söyleyeceğim. Lütfen burayı çok dikkatlice dinlemeni istiyorum. Bunu yaşamaman için söyleyeceğim sana. Uranüs'te sert açıya giriyor. Yani beklenmeyeni beklemek. Beklenmedik çat diye bir olay sen yaşatacaksın ve yaşarken diyeceksin ki ben sana söylemiştim. Ben bunun böyle olacağını biliyordum. Ben bunun bu şekilde sonuçlanacağını biliyordum dediğin bir tepki vereceksin. Ama hatırlasana, bir aydınlanma var. Madalyonun diğer yüzünü görebilmek var. Zaten farkındalıklı olmak var. Buraya kadar bunu kontrol altına alsan, ani gelişen konulara karşı dikkatli olsan ve sıkıntıya düşmesen, birilerinin çelmesine düşmemek anlamına gelebilir. Peki Hayriyeciğim neye dikkat etmem gerekiyor dersen, Uranüs boğada ve sana şunu söyleyecek. Asla dediğin bir konu karşısında bir sabit konularla ilgili asla değişmeyen ya da çok güvendiğin, o boğa teması güvenlik demektir. Belki konfor alanı güvenliği, evinin güvenliği olur, ofisinin güvenliği olur, ilişkinin güvenliği olur. Bunlarla alakalı sarsılacaksın. Sadece sen değil, ben de sarsılacağım. Sadece ikimiz değil, başkası da sarsılacak. Ama bizim bir avantajımız olması gerekiyor. Madem gökyüzü bugünlerde bunu verirken ama dur diyor, sana bir farkındalık vereceğim. O halde oturup ağlamak ve o Uranüs'e <laughs> karşı savaşmak mı? Yoksa benim burada neyi bilmem gerekiyor? Hangi bilgi akacak bana? Farkındalığına ulaşmak mı gerekiyor? Yine de şunu söyleyeyim. Uranüs boğadayken bir anda verdiği o sert açıyla finansal kaynaklarla ilgili çat diye bir şeylerin düşmesine sebep olabilir. Bunu da haberin olsun. Hani Güven alanı sarsıldıktan sonra o sabit, asla değişmez, tam oldu dediğim şeyin yer değiştirmesi gibi durumla karşılaşmak incitici olacaktır. Lütfen bu konuya da dikkat etmeni tavsiye ederim. Ve bu süreçte Venüs'ten de sert açı alıyor. Venüs ilişkiler demek, Venüs konfor alanın demek, kendini iyi hissettiğin alanlar demek. Bir de Venüs Aslan burcundayken sert açı yapıyor. Demek ki Aslan teması çocuklarla ilgili beklenmedik konular, borsayla ilgili beklenmedik konular, altınla ilgili bir dönüm bir bakın bakalım. Altınla ilgili ne olacak? Artış mı olacak? İniş mi olacak? Buna bir bakın. Hakikaten artış mı olur acaba diye insan düşünüyor. Böyle bir sert açı, aydınlanma, Venüs tepede, Venüs Aslan'da, yani bir yükselme olma ihtimali olabilir ama tabii ki bilemem. Hani buradan bir yani finansla ilgili hani tavsiye veremem tabii ki ama nacizane bir bak bakalım, bir kontrol et bakalım diyebilirim. Şimdi bu finansla ilgili. Hadi kendi dünyanda, kendi ilişkilerinde, kendi konfor alanında, kendi işle ilgili konularında olabilir. Bunlara bir bak bakalım. Buralarda da bir hararetli yükseliş var. Şimdi tepkinin yükselmesi, üzüntünün yükselmesi, sancının yükselmesi gibi durum varsa o zaman benim bugünü güzel atlatmak zorundayım. Ben bugünü güzel atlatmak zorundayım. Yani şimdi sıkıntılı bir süreci de gördüğüme göre o zaman bu videoyu dinliyor olmamın bir avantajı olmalı değil mi benim için? Şimdi çeviriyorum haritayı. Farklı bir açıdan da bir şeyler söylemek istiyorum. Tam da böyle kalp sembolünün, Valentina asteroidinin önünden, üstünden geçiyor bugünden. Bu da şu anlama gelmektedir. Yani bu yaşanılan her ne ise kalbini sızlatacak ya. Böyle bir çok sevdiği, çok değer verdiği ya da çok severek yaptığın, çok severek bu emek verdiğin bir konu karşısında üzgünlüğünü, çaresizliğini ve sancının üstüne üstüne geldiğini fark edebilirsin. Hayriyeciğim, kötü bir şey yaşamak istemiyorum ya da evet bunlar kötü olabilir ama ben bunu nasıl toparlayabilirim dersem, Akrebin çok güzel bir enerjisel çalışması vardır. O bilinçaltı çalışmaları, enerji çalışmaları, hiçbir şey yapamıyorsan bununla ilgili illa seans almana gerek yok. Kendine zaman ayır, kendinle ilgilen, o akışı al, ne hissediyorsun, ne istiyorsun, sistemin sana sunduğu güzellikleri kabul et. Ben her gün günün astroloji yorumunu yazarken Instagram sayfamda o güne özel, o astroloji haritasına özel olumlama veriyorum. Ve aynı zamanda günün olumlama yazısını da veriyorum. Lütfen Instagram'dan takip etmeyi ya da en azından bir bakayım bu kız ne yazmış, bugün ne veriyor bana, ne sunuyor bana diye bilmek istersen de Instagram sayfamdan da takip edebilirsin.
Ya da 1 Ağustos'ta çok kıymetli bir dolunay atölyesi düzenliyorum. Bir saat boyunca kendin için en güzel armağanın inan ki bu olacağını bilmeni istiyorum. Meditasyon atölyelerim tıklım tıklım dolu oluyor. Bu yüzden bunun için size çok teşekkür ediyorum. Yani tarifi yok. Bu kadar desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha önce böyle güzel bir meditasyon atölyesine katılmadıysan denemeni tavsiye ederim. Meditasyon atölyemiz bittiğinde ilk kurduğun cümle ben niye daha önce böyle bir şeye katılmamışım diyeceksin. Tavsiye ediyorum. 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Çok öpüyorum seni. Bu videomu beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu bilmeni istiyorum. Çok öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Bay bay.